Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. K T N Bilişim olaraktan bugün sizlere ön camdaki hoparlörün sökümü ve tamiri ile ilgili bilgilendirme videosu çekeceğim. Şimdi arkadaşlar sökmüşken dedim e, videosunu da çekeyim. E, benim e, bir cıvıltı gelmeye başladı hoparlörden. Yani müzik verdiğim zaman bir e, cırıltı sesi geliyordu. Yani patlak olduğunu düşünerekten söktüm ama e, arızam başkaymış. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu kapak var üstünde. Ee, bu kapağı söküp e, çıkartmayı deneyin arkadaşlar. Ee, biraz zorlanırsınız. Şu ön taraftaki bakın bu ikinci bir kapak var. Bunu da söküp yapabilirsiniz ama bunu sökerseniz, bu şekilde sökerseniz tırnaklarını kırma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Bu, bu şekilde bunu kaldırırken tırnakları kırılabilir. Söylemedi demeyin. O yüzden komple sökerekten çıkartın. Bunu komple çıkartın. Ee, nasıl çıkartacaksınız arkadaşlar? Şunu şuradan şu şekilde e, bir tornavida yardımıyla kaldırın az, az bir şey. İki, iki tornavida yeterlidir size. Ee, az bir şey kaldırdınız arkadaşlar. Hemen şuradan tırnaklardan e, tornavida yardımıyla yapabilirsiniz. Nazik davranın arkadaşlar, kırılabilecek bir parça. iki yüz, iki yüz lira bandında bir parça arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, bu nasıl? E, şu şekilde göstereyim. Bunun üstünde bu var. Dur hemen şu şekilde. Şu görmüş olduğunuz şu şekilde arkadaşlar. Bu da bunun üstüne. Bu kapağını çıkartıyorsunuz. Benimkinin e, arızalı olan parçası hemen şuradan göstereyim. Şu şekilde kalsın. Şu görmüş olduğunuz arkadaşlar, şu şekilde. Şu görmüş olduğunuz körük arkadaşlar. E, bu e, artık şeyini, özelliğini, yapışma özelliğini kaybetmiş. Bu buradan böyle e, bas vurdukça cız cız diye bir ses geliyordu. Bunu nasıl yapacağız? Ben bunu çıkarttım arkadaşlar. Az bir şey tutuyordu zaten. Bali yardımıyla iki taraflı bali süreceğim. beş dakika bekleyeceğim. Yapıştıracağım. Ondan sonra yerine monte edeceğim. Ee, iki tane vidası var arkadaşlar. T sekiz olması gerekiyor. Ee, görmüş olduğunuz gibi bir tane burada, bir tane burada. Ee, göremiyorsunuz ama el yardımıyla e, hemen bulabiliyorsunuz. Aylarında yapıştırmış. Görmüş olduğunuz vidalar da burada arkadaşlar. Sökerken biraz nazik olun arkadaşlar. Ee, çabuk kırılabiliyor. Bakın gördüğünüz gibi artık güneşten yanmaya başlamış. Altta hemen parçalanmaya başladı burası elimden daha sökerken. Buralarına birer tane küçük bir pul koyacağım ki yani daha iyi tutsun, ee, bu e, kırılıp iyicene oynamasın diye. Ee, söküm basit bir parça arkadaşlar. Görmüş olduğunuz dört pinli bir soketi var burada arkadaşlar. Bunu da nasıl söküyorsunuz? Şu şekilde sokete bastırıp aşağı doğru çektiğinizde e, hemen çıkacaktır. E, aracınızda hani ön hoparlörünüz patlak ise, eğer çalışmıyor ise e, bunların değişimini yapabilirsiniz. Hoparlör yüz yetmiş lira, yüz seksen lira, iki yüz lira bandında bir hoparlör. Bunlar kapasitörlüdür, yani kondansatörlüdür. Voltajı verdiğinden daha yüksek ohm değeri kazanır. Bu da daha yüksek bir ses oranı verir. Yani şu hoparlör şu yan kapılardaki hoparlörlere neredeyse aynı eşdeğerde ses verebilir. Yani ona yakın bir ses verir. Sadece bas tiz oranlarında birazcık düşüklük vardır. Ama gerçekten yeterli bir hoparlördür. Opel'in ses sistemi yeterli bir sistemi vardır. Yani sizler için de hani nasıl sökülür acaba, patlak olan arkadaşlar varsa da bu sesi çekmemeleri için bir video çekeyim dedim. E, belirttiğim gibi e, arkadaşlar bu kapakla söküp e, de değişebilirsiniz ama e, benim tavsiyem size bu kapağı sökmeden, yani komple söküp sonra bu kapağı çıkarmanız. Neden derseniz arkadaşlar, bakın burada tırnakları var. Bunların tırnakları çok rahat kırılıyor. Çok çabuk kırılıyor. Bilginiz olsun. Hani yan yanların tırnakları kırılırsa yine hani e, tutma ihtimali yüksek ama ortadakini kırarsanız o orada her e, bir çukura düştüğünüzde cıngır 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 ses yapar o arkadaşlar. Eğer e, şu arkalarında bunların arkadaşlar bakın. Bakın bu arkalarında bunların bir tırnakları var arkadaşlar. Bu tırnaklar e, şurada görmüş olduğunuz gibi şu şekilde tırnaklar var. Bunlar kırılıyor zamanla zaten. E, bunlar kırıldığında bunların altında küçük birer tane sünger korsanız eğer sesi kesersiniz arkadaşlar. Ben sünger de koyacağım altlarına. Burada da göz var. Gözün de mesela şeyi çıkmıştı arkadaşlar. E, kapağı çıkmıştı. E, şimdi sökerken kapağı çıktı. Onun da o da burada. Onu da monte edeceğim. E, sizler için bir küçük bir kısa bir bilgilendirme videosu çekmek istedim bu şekilde. Eğer sizler de e, bu tür videoları yararlı buluyorsanız kanalıma abone olup destek olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü e, siz abone oldukça, destek oldukça ben daha çok videolar çekiyorum sizler için. Yani ben sizler için video çekmeye çalışıyorum. Umarım sizler için de faydalı oluyordur bu tür videolar. Bana vakit ayırdığınız için hepinize teşekkürler. Sormak istediğiniz olan sorular olursa da yorum yapabilirsiniz. E, fark etmez herhangi bir video. Detaylı bir şekilde yazarsanız da araçlarınızla ilgili sıkıntılarda sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Hepinize iyi seyirler.